Herkesin küçükken izlediği bir çizgi filmde çok korktuğu bir karakter olmuştur. Fakat bazı karakterler var ki büyüdüğümüzde bile korkunç gelmeye devam ediyor. Herkese selam, ben Kübra. Ve bu videoda en korkunç çizgi film karakterlerinin gizemlerini açıklayacağız. Geçmeden önce çizgi film gizemlerini seviyorsanız hedefimiz iki haftada tam otuz bin like. Gelirse eğer sizin yorumlara yazdığınız çizgi film hakkında bir video atacağım ve siz de videoya çıkacaksınız. Like atıp abone olduysanız hemen o gizemlere geçiyoruz. Ben on. Ben on çizgi filminde Ben, palyaço ile savaşırken saatiyle gölge hayalete dönüşüyor. Ve bu dönüşüm sahnesi o zamanki çocukları öyle korkutmuştu ki ekrana bile bakamıyorlardı.
D N A sample acquired.
Daha sonra gelen şikayetler üzerine bu dönüşümü sonradan değiştirdiler. Öyle ki Zombozo bile bu uzaylıdan korkuyor. Bence hala bile korkunç görünüyor. Oyuncak Hikayesi. Oyuncak Hikayesi animasyonunu bence çoğunuz biliyorsunuzdur. Filmdeki Sid adlı çocuğun odasındaki bu oyuncak bebek gerçekten travma sebebi. İlk gördüğümde ben bile korkmuştum. Sid'in bu oyuncakları çeşitli oyuncakların farklı parçaları birleştirerek yapılmış.
Jeannie's all better now.
Bence tıpkı sahipleri kadar korkutucular. Peki kameraları izleyip bağıran bu maymun?
The monkey's the eye in the sky. He sees everything.
Bundan herkesin korktuğuna yemin edebilirim. Bu maymun, bu maymun bir güvenlik görevlisi ve oyuncakların kaçmaması için kameralardan gözünü ayırmıyor.
The monkey's the eye in the sky. He sees everything.
Acaba suratı tek bana mı tuhaf geliyor? Bu oyuncak ayı da sürekli bir anda önümüze çıkıyordu. Bence bu da listeye eklenebilir.
She never loved me.
Powerpuff Girls. Üç kahraman şirin kızların olduğu Powerpuff Girls çizgi filminde de oldukça korkunç bir karakter var. Şeytana benzeyen bu kırmızı yaratıktan korkmayan var mı?
Yenmek mi? Ah ama kızlar anlamıyorsunuz. Ben çoktan kazandım.
Şeytanların kralı ve çizgi filmdeki en güçlü, en tehlikeli düşmandır. Him çizgi filmde isterse dünyayı hemen yok edebilir. Fakat kızların aklıyla oynamaktan keyif alıyor ve bu onun için çok eğlenceli. İstediği şeye dönüşüp zihin okuyabiliyor. Gerçekten korkunç olduğu kadar da güçlü biri. Adventure Time.
En tuhaf karakterlerin çoğu gerçekten bu çizgi filmde oluyor. Adventure Time'ın bir bölümünde bu şekilde garip bir geyik var. Toynaklarını bir eldiven gibi çıkartıp parmaklarını oynatması kadar rahatsız edici bir sahne görmedim. Ayrıca bu geyik farklı olarak iki ayağının üstünde yürüyor. Çizgi filmdeki bu limon adam da tuhaf bir yüze ve hareketlere sahip.
Unacceptable!
Bu da onu korkutucu yapan şey.
Brother, stop that!
Bağırma lan milletin içinde!
Ve tartışmasız Adventure Time'daki en korkunç karakter The Lich. Suratı, konuşmaları gerçekten de tüyler ürpertici. Ve çizgi filmdeki en yaşlı ve ölümsüz olan karakter.
So you have risen again.
Sonsuz güce sahip ve tek amacı yaşamı yok etmek.
This I achieve.
Bu karakter çocukken hepimizin travmalarından biriydi. Ayrıca Marcel'in de korkunç bir karakter olmasa bile bazı tepkileri tüyler ürpertici olabiliyor.
<laughs> Time to eat.
Sürekli dizi. Cartoon Network'te yayınlanan sürekli dizi aslında tam olarak çocuklara özel bir çizgi film değildi. Genelde gece bir iki gibi yayınlanıyordu çünkü o saatlerde tüm çocuklar uykudaydı ve daha çok yetişkinler izliyordu. Haliyle çizgi filmin her bölümünde travma yaratacak karakterler görebiliyorduk. Mesela Röntgen bölümündeki bu dev göz bayağı korkunçtu. İzlerken bile gözüm yaşardı.
Ben Röntgen.
Bir diğeri ise bebek bakıcılığı bölümündeki bu lanetli bebek. Bebeğin babası Azrail, Mordecai ve Rigby'den çocuğuna bakıcılık yapmalarını isteyince olan oluyor. Tıpkı lanetli bebek oyunundaki gibi bebek deliriyor. Bu dev sakal suratı da unutmamak gerek. Gerçekten tuhaftı. Peki ne haber müdür bölümü?
Haber müdür?
Herkesin bir zamanlar travması olduğuna eminim.
<laughs> Ne haber müdür?
Flapjack. Yine çok fazla travma yaratacak sahneleri olan bir çizgi film. Mesela bu kedi sahnesi.
That sure was fun, huh, Kitty?
Gerçekten bu sahne çocuklar için aşırı korkunç ve travma etkisi yaratabilecek bir sahne. Çizgi filmde çok sayıda korkunç mimikler de var. Benzer mimikler Gumball'da da bulunuyor. Fakat Gumball'daki korkutucu değil de daha çok komik geliyor. Özellikle de bu karakter en tuhaflarıydı.
Peki çizgi filmde yalnız olduğu için şekerden bir karısı olan bu adam, tabii ki şeker kadın canlı değil. Fakat çizgi filmde çok ürkütücü görünüyor. Bu sahnelerden sonra bu çizgi filmin çocuklar için olmasından şüphe duymaya başladım. Cesur Korkak Köpek. Her bölümde farklı bir korkunç karakterin olduğu o çizgi film. Karakterlerin hepsi o kadar tuhaf ve ürkütücü ki siz de izleyince ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Return the slab.
What?
Return the slab, or suffer my curse.
Bu çizgi filmi zamanında nasıl izliyormuşuz merak ediyorum gerçekten. Özellikle de bu yaratık aşırı korkunç değil mi sizce de? Sizce en korkunç olan hangisi? Bahçe duvarının ötesinde. Ormanın karanlığında pelerin takan simsiyah bir silüet. Çizgi filmde teneke adamla tanıştığımız ilk anda onun sürekli yanında bir fener taşıdığını görüyoruz. Adam bu fenerin kızının ruhunu taşıdığına inanıyor ve onun ruhunu canlı tutmak için ışığı hep açık tutuyor. Fakat bilmediği bir şey var ki fenerin içinde karanlık bir ruh gizleniyor ve açınca o ruh ortaya çıkıyor. Evet, çizgi filmde geçen tüyler ürpertici bu siyah yaratık muhtemelen her çocuğun travması. Uncle Grandpa. Bir zamanlar Cartoon Network'te çok popüler olan Uncle Grandpa çizgi filminde de bayağı garip karakterler vardı. Örneğin bu koca kafa çizgi filmi izleyen küçük çocuklar için ürkütücü gelebilir.
Dur, yeter.
Esrarengiz Kasaba. İçinde yüzlerce gizem bulunduran Esrarengiz Kasaba'da da korkunç karakterler epey çok. Mesela şu yaratık. Fazla rahatsız edici. Bill Cipher'ı da geçmemek lazım. Şüphesiz çizgi filmdeki en ürkütücü karakter. Bill Cipher'ın oldukça çok gizemi olduğu için bu videoya sığmaz. Bu yüzden Esrarengiz Kasaba hakkında ayrı bir video istiyorsanız bu videoya like atmanız yeterli. Ve son olarak bu yaz canavarı da ürkütücüydü gerçekten. Dipper ve Mabel'ın karışımı olan bu canavar, Bill'in dönüştürdüğü bu kişi ve daha birçok korkutucu karakter.
Mabel, hayaletlere inanıyor musun?
Senin saçmaladığına inanıyorum. <laughs>
Gumball. Gumball'da çok fazla korkunç karakter olmasa da birkaç tane var. Bunlardan biri ise her yerde görünen bu korkunç palyaço.
Çoğu bölümde gizlice görünüyor ve Gumball'la Darwin'i izliyor. Fakat fark ettiyseniz Gumball ve Darwin'i izlediği söylense de aslında izlediği kişi biziz. Bu sahnelerde ne Darwin'e ne de Gumball'a doğru bakıyor. Direkt olarak ekrana, bize bakıyor. Yani izleyicilerin bizim var olduğumuzun farkında. Peki kim bu palyaço? Bu gizemli palyaçonun gerçek yüzünü aslında bir bölümde görmüştük. Cadılar Bayramı bölümünde Samara kılığında olan bu karakterin yüzünü açtığında palyaço, palyaço maskesini çıkardığında ise aslında bu kişinin Gumball'ın sınıf arkadaşı Tobias olduğunu görüyoruz. Evet, palyaço Tobias olabilir. Belki de insanları şakalamak için bu kostümü giymiştir. Fakat palyaçonun göründüğü sahnelerde Tobias da var. Aynı anda iki yerde olamaz. Bu yüzden muhtemelen palyaço Tobias değil. Kim olduğu ve amacının ne olduğu tamamen gizemli bir karakter. Ve bir diğer korkunç karakterse yaşlı korkunç adam. Çizgi filmde çok fazla görünmeseler de korkunç karakterler listesine kesinlikle girerler.
Long way from home, ain't ya?
Keloğlan. Masum görünen bir çizgi film olsa da küçüklüğümüzde bizi korkutan karakterler bulunduruyor. Mesela bu mor zebani ve kraliçe.
Yakala şunları. Seni beceriksiz hizmetkar.
Peki ya bu korkuluk? Cadının Bilgecan'dan intikam almak için yaptığı bu korkuluk, garip hareketleri ve suratı ile sadece bana mı ürkünç geliyor? Bu bebek bölümündeki bebek de biraz tuhaftı açıkçası. Son olarak bu yılanlar da korkunç karakterler listesine kesinlikle girer. Şahsen ben küçükken izlediğimde az da olsa bu yılanlardan korkardım. Ha bir de şu kuyu canavarı. Ninni Çekirge. T R T Çocuk'ta yayınlanan küçük çocukları uyutmak için yapılmış bu ninniler bence çocukları uyutmaktan çok korkutuyordu. Çoğu çocukta travma bırakmıştı. Uzun bacaklı zıplayan bu şeyden kim korkmazdı ki? Halen bile ürkütücü görünüyor bence. T R T Çocuk şimdi çocuklara daha uygun şeyler yayınlasa da bir zamanlar oldukça karanlık çizgi filmleri vardı.
Atem tutem ben seni.
Tilki İpucu. İlk başta masum bir çizgi film gibi görünse de bu çizgi filmin yayınlandığı zamanlar çoğu çocuk tilkinin sabit olarak ekrana bakmasından dolayı korkmaya başladı.
Gerçekten de tilki gözlerini ayırmadan tepkisiz olarak ekrana, yani bize bakıyordu. Ve bu da onu baştan aşağı korkunç kılıyordu. Çok fazla tepki gelmiş olacak ki çok geçmeden çizgi filmi yayından kaldırdılar. Bence gerçekten ürkütücü bir karakter. Bu videodaki en korkunç çizgi film karakteri hangisiydi sizce? Bence Him ve Palyaço. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Çizgi film gizemlerinin devamı için bu videoya tam otuz bin like bekliyorum. İki haftada gelirse eğer sizin istediğiniz çizgi film hakkında bir video yapacağım. Bu arada bir tanecik katıl üyelerimize de çok teşekkürler. Yakında katıl üyelerine özel bir çekiliş yapacağız. Bunun için siz de katılabilirsiniz. Her neyse, abone olup videoyu beğendiyseniz bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.